Hukukçu olarak adli tatili çok gereksiz, Türkiye için lüzumsuz, aşırı lüks bir uygulama görüyor. Her yıl biliyorsunuz adliyeler beş gün kapanıyor, tatile giriyor. Tek bakılacak davalar belli, acil mahkemeler var, acil konular. Mahkemelerin dışında herhangi bir dava maalesef görülemiyor. Hal böyle olunca adalet duruyor. Yani biliyor musunuz? Adli tatil. Kavramın kendisi, kavramın kendisi bir kere çarpık. Adalet tatil olabilir mi? Siz nasıl adaleti tatil edebilirsiniz? Nasıl bir mahkemeyi, bir süreci durdurup da kırk beş gün bekletebilirsiniz? Zaten Türkiye'de aşırı derecede fazla tatil yapan bir ülke. Bakınız kırk beş gün adli tatil var. kırk beş gün altı hafta eder. elli iki haftadan altı haftaya çıkaralım. kırk altı hafta kalır. Her hafta iki gün tatil, hafta sonu doksan iki gün. Bayram tatilleri, milli bayramlar, dini bayramlar toplayın alt alta yazın. Bir de kırk beşi ekleyin. yüz altmış yüz seksen gün tatil var. Fiili tatil. Yani bu ne demektir? yüz altmış beş gün bir yılın yarısı adliye tatil. Yarısında. Zaten yeteri kadar bizim tatillerimiz var. Hafta sonu tatillerimiz, bayramlarımız, dünyanın en çok tatil yapan ülkesiyiz. Getirin siz bunun üzerine kırk beş gün adli tatil koyun. Böyle bir şey olamaz. Gerçekten söylüyorum, bu adalet kavramına da, e, insanlığa da, anayasaya da, çalışma haklarına da, diğer memurlara da haksızlık. Yani şimdi bakın düşünün, en ağır koşullarda çalışan birimlerden birisi güvenlik birimleridir. Güvenlik tatil diye bir tatil var mı? kırk beş güvenlikten tatile gittiği böyle bir şey olabilir mi? Güvenliği tatil edebilir misiniz? Üç şeyi tatil edemezsiniz. Bir, adaleti. İki, güvenliği. Üç, sağlığı. Sağlık tatili yapabilir misiniz? Sağlık tatil. Hasta ameliyat olacak acil. E, sağlık tatili var efendim. Olabilir mi böyle bir saçma? Güvenlik tatili olabilir mi? Hırsızlar evi basmışlar. Polis arıyorsunuz. Efendim adli tatil var. Serbest. Olabilir mi böyle bir şey? Adli tatilde bunun adli tatil olan aşırı bir lükstür. Dolayısıyla zaten bu kadar çok tatil yapan bir ülkede, Türkiye'de bu kadar çok tatilimiz olan bir ülkede, tatil olan bir ülkede adli tatil fevkalade yanlıştır.
Ve fevkalade de adaletsizdir. Adaletin gecikmesine onun için şikayet ediyoruz. Adliyede dosyalar yığılıyor. Davalar aylarca, aylarca bitiyor. Efendim işte hakimlerimiz dinlensin. Kardeşim dinlenmesin demiyoruz. Var. Akşamı var, bayramı var. Nasıl ki polis, doktor, hemşire, memur, mühendis nasıl ki çalışıyor, beş gün, iki gün dinleniyor. Hakim de beş gün çalışıyor, iki gün dinlenecek. Dinlenecek. Yıllık izinleri var ayrıca bunların. Yıllık izinleri durumlarına göre kullanacaklar. Dolayısıyla ülkemizin adalet sisteminin en büyük e, yanlış uygulaması adli tatildir. Derhal kaldırılmaktır. Tabii Türkiye'nin özellikle yüz yıldır sosyolojik olarak yaşadığı süreçler çözümlerle e, eşleşme konusunda ciddi sıkıntılar yaşamaktadır. Hepimizin bildiği gibi de biz yüz yıldır İslami kimliğimizle, kimliğimizle, yaşantımızla, hayatımızla Batı hukukunu, özel hukukunu, aile hukukunu hayatımızda, özel hayatımızda uygulamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla dünyanın en zor işlerinden birisini yapıyoruz. Ve hakikaten çok büyük toplumlarımız, insanlarımız çok ciddi sıkıntılar bu konuda sebeplerden yaşamaktadır. Dolayısıyla konusu da sorunlardan birisidir. Konusunun itibariyle sorun olmasının temel sebeplerinden biri şehirleşmemiz, son zamanlarda boşanma oranlarının çok artmasıdır. Tabii bu süreçlerin hepsini normlarla karşılamanız çok kolay bir şey değil. Aslında tabii burada mevcut hukuk sistemi, kanun koyucu daha doğrusu, uygulamaya, yani hakimlere çok geniş yetkiler ve imkanlar sağlamıştır. Yani hakim olayın özelliğine göre, olaydaki bir takım spesifik e, detaylara göre çözümlemeler yaparak nafaka konusunda kararlar vermelidir. Süreler konusunda da aslında bu imkan vardır. Miktarlar konusunda da bu imkan vardır. Ama zaman zaman uygulamalarda özellikle bir takım sapmalar, gerçekle, gerçek hayatla veya kişilerin gerçek durumlarıyla örtüşmeyen kararlar ortaya çıkabilmektedir. Tabii bu ekstrem örneklerle meselelerin gündeme geliyor oluşu ayrı bir sorun. Yani mesela bir gün evli kalmış, ömür boyu nafaka ödeyen birisi var. İstisnai bir durumdur. Yani her şey böyle olmaz. Ama genelde bir nafaka konusunda var. Ve bu ilgili de elbette ki sıkıntılar ve şikayetler olmaya devam edecek. Mesele burada zaman içerisinde ben inanıyorum ki zamanın, normların değil, hakimlerin taraflarla ilgili yeterli bilgileri, yeterli e, verileri elde ettikten sonra her iki tarafında alabileceği bir kararı verme hususunda dikkatli davranmak zorunda. Yani nafaka alıcısının durumunu, mağduriyet durumunu, özelliklerini, samimiyetini, boşanmadaki e, o gerekçe ve sebeplerdeki haklılığını veya haksızlığını veya erkeğin haklılığını bir şekilde inceleyerek bu şekilde hiçbir tarafı mağdur etmeyecek bir karar vermek her zaman için, ancak elbette ki davalarda veya bu tür davalarda, bu tür e, kararlarda her tarafı memnun etmek hiçbir zaman için mümkün değildir. Her zaman için nafaka alıcısı az olduğunu iddia edecek, nafaka vericisi de çok olduğunu iddia edecektir. Bunlar genel değerlendirmelerimizdir. Ancak ben acizane burada bizim özellikle İslami kimliği hassasiyetler olan insanlar olarak bizlerin meselede daha çok pozitif ayrımcı bir duruşta fayda görüyorum. Çünkü mağduriyeti daha sıkıntılı, daha çileli sonuçlar doğurmak. Kadınlara yönelik toplum baskısı açısından çok daha sıkıntılı, hayatı çekilmez hale getirmektedir. Bugün bizim toplumumuzda henüz daha tam şehirleşemediğimiz, insanlarımızın henüz daha bir tarafının köyde kaldığı, henüz daha eski adet ve örflerimize göre sosyal hayatımızı, aile hayatımızı çalıştığımız süreçten geçiyoruz. Ve bu durumların en mağduru da maalesef kadınlarımız olmaktadır. Ve kadın cinayetleri bu konuda çok ciddi bir şekilde toplumda cereyan etmekte ve devam etmektedir. Ve bütün bunları önlemek için de para yönelik korumalarda gerekirse biraz aşırıya gitmekte fayda var. Sınırları biraz daha lehine genişletmekte fayda olduğunu bir kadın düşünün. Genelde elbette ki hiçbir erkek hak etmediği veya haksız yere nafaka ödemek mecburiyeti kalmasın. Bu işi istismar eden kadınlar varsa elbette ki hakimler takiple veya savcılıklar takiple bu istismarı önleyecek bilgi ve belgelere ulaşıp mağduriyeti veya nafakayı istismarı kaldırmaları lazım.